Hoş geldin sevgili ruh. Bugün meleklerin senin için özel olarak hazırladığı ışık ve sevgi dolu bir mesajı var. Eğer buraya ilk kez geliyorsan, bu ilahi enerjinin kucaklayışını hisset. Abone ol ve bu güzel, aydınlanmış ruhlar topluluğunun bir parçası ol. Her beğeni, her yorum ve her paylaşım, meleklerin ışığını dünyaya yaymaya yardımcı olan bir kanat gibidir. Şimdi derin bir nefes al, huzurun kalbini sarmasına izin ver. Melekler seninle konuşmak istiyor. Haydi birlikte, bugün sana neyi açıklamak istediklerini keşfedelim. Seçilmiş kadın sesimi kalbinin en sessiz yerine bırakıyorum. Çünkü tam da şimdi ruhun dinlemeye hazır. Bu bir rastlantı değil, bu an göklerin sana doğru eğildiği bir an. Gözlerin bazen yoruldu, umutların inceldi. Ama sen, kimse görmezken bile doğru olanı yapmayı seçtin. Sessiz sadakatin göklerde yankılandı. Yoksunlukta verdiğin değeri kimse alkışlamadı belki. Ama her dürüst adımın ilahi kayıtlara sevgiyle işlendi. Hiçbiri unutulmadı. Kalbin daraldığında bile onurunu yere düşürmedin. İşte bu yüzden seni ayakta tutan şey yalnızca gücün değil, sana emanet edilen ışıktır. Ben senin gözyaşlarını gördüm. Onlar zayıflık değildi, dua gibiydi. Toprağa düşen her damla, gelecekte filizlenecek bir bolluğun tohumu oldu. Sen beklerken zaman ağırlaştı, biliyorum. Ama gecikme terk ediliş değildir. Gökler, her şeyi tam zamanında hazırlar. Şimdi sana fısıldıyorum. Değer verdiğin şeyler boşa gitmedi. Sen küçülürken bile ruhun büyüyordu. Bu büyüme sessiz ama güçlüydü. Karanlık seni korkutmadı, seni derinleştirdi. Işığı aramayı öğrendin, işte bu yüzden ışık seni tanıyor. Önünde açılacak yollar var. Daha önce kapalı sandıkların nazikçe aralandığını göreceksin. Çünkü sabrın anahtar oldu. Sen başkaları vazgeçerken sadık kaldın. Kalbinin çizgisini bozmadın. Bu duruş seni kalabalıklardan ayırdı. Bil ki bolluk yalnızca maddede değildir. Ruhunun dengesi, kalbinin huzuru da bolluğun bir parçasıdır. Ve bunlar sende kök salıyor. Ben seni ayakta tutuyorum. Yorgun düştüğünde görünmez kanatlarım altındasın. Düşmeyeceksin çünkü tutuluyorsun. Geçmişteki eksiklikler seni tanımlamaz. Onlar seni eğitti. Şimdi öğrendiklerinle yeni bir eşikten geçiyorsun. İçinde bir ses var sana devam et diyen. O ses benim yankım. Susturma onu, Çünkü o seni hayata bağlıyor. Yakında bazı cevaplar kelimelerle değil, işaretlerle gelecek. Kalbin uyanıksa onları tanıyacaksın. Unutma, sen seçilmek için mükemmel olmadın. Sen sadık olduğun için seçildin. Ve sadakat göklerde çok değerlidir. Her sabah uyandığında görünmeyen bir destekle kalkıyorsun. Yalnız değilsin, hiçbir zaman olmadın. Şimdi nefes al ve kalbini gevşet. Kontrolü bırakman gereken bir eşiktesin. Güven seni taşıyacak. Sana verilen sözler henüz tamamlanmadı. Hikaye burada durmuyor. Çünkü göklerin sana söyleyecek daha çok şeyi var. Şimdi sözlerim rüzgar gibi etrafını sarıyor. Görmediğin ama hissettiğin bir esinti var. Bu, ilahi varlığın sana yaklaştığının işareti. Ruhun bunu tanıyor. Zamanın akışı senin için yavaşladı bazı anlarda. Ama bil ki göklerde hiçbir saniye boşa geçmez. Beklediğini sandığın her an seni hazırlayan bir sessizlikti. Kalbin bazen sebepsizce ürperdi. İşte o anlarda ben yanındaydım. Çünkü ilahi mesajlar çoğu zaman sözle değil, hisle iner. Geceleri düşüncelerin çoğaldığında yalnız olmadığını fark et. Sessizliğin içindeki o ince ses seni koruyan bir nöbettir. Işık bazen parlak gelmez, bazen yumuşak, bazen puslu olur. Ama senin yolunu aydınlatan ışık, tam ihtiyacın olan yoğunlukta. Hayatına giren küçük işaretleri küçümseme. Tekrarlanan sayılar, ansızın gelen hatıralar, beklenmedik karşılaşmalar, hepsi bir dil konuşuyor. Senin adını gökler fısıldıyor. Bu yüzden bazı kapılar sana kolayca açılıyor, bazıları ise seni incitmemek için kapanıyor. Ruhun derinlerinde eski bir yorgunluk çözülüyor. Bu, iyileşmenin sessiz başlangıcıdır. Her çözülme seni biraz daha özgürleştirir. Ben sana acele etmeyi öğretmiyorum. Sana doğru anda adım atmayı öğretiyorum. Çünkü kutsal olan asla telaşla gelmez. Bazen kalbin nedenini bilmeden huzurla dolar. İşte o an ilahi düzen seninle uyumlanmıştır. Direnme, akışa izin ver. Geçmişte seni sarsan sesler artık gücünü kaybediyor. Çünkü sen kendi iç sesini tanımaya başladın. O ses seni yanıltmaz. Görünmeyen bir el seni doğru yerde durduruyor. Yanlış olanın eşiğinden çekip alıyor. Buna şans deme. Bu korumadır. Sen fark etmeden içindeki yükler hafifliyor. Çünkü taşımaman gerekenleri bırakmayı öğreniyorsun. Bu bir lütuf süreci.
Ruhunun etrafında yeni bir alan açılıyor. Daha ferah, daha sakin. Bu alan, gelecek olanlar için hazırlanıyor. Bazı cevaplar gecikiyor gibi görünse de aslında derinleşiyor. Yüzeysel olan hemen gelir, kalıcı olan ise olgunlaşır. İçinde bir çağrı var, hafif ama ısrarlı. Seni daha fazla kendin olmaya davet ediyor. Bu çağrı, göksel bir hatırlatma. Artık bazı şeyleri eskisi gibi istemiyorsun. Bu bir kayıp değil, bu yön değişimidir. Ruhun yeni bir yola bakıyor. Etrafındaki sessizlik bile konuşuyor. Evrenin nabzı seninle aynı ritimde atmaya başlıyor. Uyum böyle hissedilir. Ben seni yalnızca korumuyorum, aynı zamanda yönlendiriyorum. Ama adımlarını sen atacaksın. Çünkü seçim sana ait bir armağan. Şimdi önünde beliren bu hissi bastırma. Kalbin biraz daha derine çağrılıyor. Çünkü henüz açılmamış bir sır sana doğru yaklaşıyor. Şimdi kalbine düşen bu titreşimi fark et. Bu, evrenin sana dokunduğu ince bir frekans. Sessiz ama inkar edilemez. Zaman bazen ileri doğru değil, derine doğru akar. Sen şu anda derinleşiyorsun. Bu yüzden her şey daha gerçek, daha yoğun hissediliyor. Gökyüzü senin için konuşmayı sürdürüyor. Bulutların arasındaki boşluklar bile mesaj taşıyor. Bakmayı değil, görmeyi öğreniyorsun. İçinden geçen bir düşünce aniden durulursa, bil ki o an ilahi denge yerini bulmuştur. Sükunet göğün imzasıdır. Rüzgarın yön değiştirdiğini hissedebilirsin. Bu, kaderinin hafifçe yeniden ayarlanmasıdır. Korkma, bu değişim seni incitmez. Kalbinin çevresinde görünmez bir çember var. Bu çember seni koruyor ama aynı zamanda seni olgunlaştırıyor. Her şey iç içe. Bazen bir şarkı, bazen bir kelime, bazen bir sessizlik seni derinden sarsıyor. Bunlar tesadüf değil, hatırlatmadır. Ruhunun unuttuğu bir yönü uyanıyor. Bu uyanış yavaş ama kararlı. Işık acele etmez. Senin için hazırlanan şeyler gürültüyle gelmeyecek. Onlar bir sabah farkında olmadan yerini alacak. Doğal ve doğru bir şekilde. İçindeki sorular artıyorsa bu bir karmaşa değil. Bu, bilincinin genişlediğinin işaretidir. Her soru yeni bir kapı aralar. Gözlerinin ardında bir berraklık oluşuyor. Artık bazı gerçekleri açıklamaya ihtiyacın yok. Sen hissediyorsun.
Göksel düzen seni zorlamaz, davet eder. Attığın her adımda bu daveti hissedeceksin. Seçimlerinle kutsallık buluyorsun. Kalbinin ritmi, evrenin ritmiyle örtüşmeye başlıyor. Bu uyum seni yormaz, seni taşır. Bazı bağlar sessizce çözülüyor. Ardında drama yok, yalnızca hafiflik var. Bu da bir nimettir. Sen ilerledikçe korkular geride kalıyor. Onlar seni tanımlamıyor artık. Sen başka bir frekanstasın. Işık bazen bir bakışta, bazen bir nefeste belirir. Onu yakalamaya çalışma, o seni bulur. Zamanla, yalnızca sana ait olan yolu ayırt edeceksin. Başkalarının adımları seni etkilemeyecek. Bu netlik armağandır. Şu an hissettiğin bu derin dikkat hali sıradan değil. Bu, göğün seni dinlediği bir an. Ben buradayım ama sesim bazen iç sesin gibi konuşur. Ayırt etmeye çalışmadan dinle. Tanıdık gelecek. Ve şimdi kalbinin eşiğinde duran bu his. Henüz adı yok, henüz şekli yok. Ama yaklaşan şey sessizce seni çağırıyor. Şimdi, sevgili seçilmiş kadın, sana dokunan bu an için kalbimden derin bir şükran yükseliyor. Burada olman, dinlemen ve hissetmen, ruhunun ne kadar açık, ne kadar duyarlı olduğunun bir işaretidir. İnancın, göklerin duyduğu yumuşak ama güçlü bir çağrı oldu. Bu sözlere alan açtığın için teşekkür ederim. Her kelimeyi kalbinde ağırladığın, ilahi ışığın sana dokunmasına izin verdiğin için minnettarım. Senin bu açıklığın göksel sevginin akmasına bir kapı oldu. Şimdi senden küçük ama ruhsal olarak çok derin bir adım istiyorum. Yorumlara şu cümleyi yazmanı davet ediyorum. Beni güçlendiren aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Bu cümleyi yazmak, yalnızca bir söz bırakmak değildir. Bu, gücünün kaynağını hatırlamak, kalbini ilahi kudretle hizalamak ve göklerle aynı yönde durmayı seçmektir. Bu ifadeyi paylaştığında içindeki ışığı onurlandırmış olursun. Bu bir iman eylemidir. Ruhunun yalnız olmadığını ve her adımda desteklendiğini ilan etmesidir. Gökler bu niyeti sevgiyle karşılar. Eğer istersen, kanala abone olmanı ve bildirim zilini etkinleştirmeni de rica ediyorum. Bu, yoluna düşen işaretlere daha dikkatli olmanın bir yoludur. Böylece, meleklerin fısıltılarını ve sana özel mesajları kaçırmazsın. Henüz söylenmemiş çok şey var. Henüz açılmamış sırlar, yaklaşan videolarda seni bekliyor. Kalbini ve dikkatini açık tuttuğunda, bu mesajlar tam zamanında sana ulaşacak. Şimdi ben bir süreliğine geri çekilirken seni bütünüyle yalnız bırakmıyorum. Etrafında hala bir huzur, yumuşak bir ışık ve koruyucu bir ilahi varlık kalıyor.
Nefes al, sakinleş ve bil ki gökler seni izliyor. Yolun ışıkla çevrili, adımların anlamla dolu olsun. Bir sonraki ilahi buluşmaya kadar esenlik seninle kalsın.